Siz az önce ifade ettiniz ama borçlanmayla emekli olma konusu var. En çok tartışılan konular arasında şu anda.
Hı hı.
Bu borçlanmayla emekli olma konusundaki kriz nasıl yönetilecek? Mesela az önce bir soru da gördüm sanırım. Özkan Kepenekli sormuş. O soru da hani onunla da birlikte şey yapalım. Çok önemli bir sorun var diyor. CNN Türk'te bir haberde EYT yasası çıktıktan sonra borçlanma yapmak kabul edilmiyormuş.
Hı.
Bunun gerçekliği var mıdır? Şeklinde bir sorusu olmuş. Bu borçlanma konusu tartışılacak konular arasında. Siz ne dersiniz bu konuyla alakalı?
Borçlanma konusu şöyle, şimdi başta da dediğimiz gibi EYT'de ilk dilimin arasına girmek istiyor isek eksiksiz bir şekilde kanuna kendimizi hazırlamamız gerekiyor. Yani bir eksiğimiz olduğu zaman biz ikinci, üçüncü şeye kalacağız, partiye kalacağız. Hani burada şu şüpheler de var. EYT'ye bir süre koyacaklar mı? Bunlar da soruluyor. Yani bugün EYT Ocak'ta çıktı, 3 aylık bir süre, 4 aylık bir süre koyabilirler mi diyorlar. Öyle bir şey olacağını ben zannetmiyorum zaten. Ya olması da mantıksız çünkü ileri yıl aylara yayılarak emekli olacak bazı EYT'liler.
Hı hı.
Ya bunların önünü kesemezsiniz zaten. Yani EYT'li, en son EYT'li bitene kadar bu süreç devam edecek. Buradaki önemli olan şu, ilk dilime girebilmek veya ikinci dilime girebilmek, sona kalmamak, borçlanmalar. Bakın, hazır prim, yani bu imkan varken değerlendirmek gerekiyor Murat Bey.
Hı hı. Borçlanmalardan askerlik borçlanması, doğum borçlanmasını saydık.
Doğum borçlanması, bunlar en yaygın olanlar, en bilinenler.
Bu en yaygın olanlar.
Bir de yurt dışında yaşayan vatandaşlarla ilgili yurt dışı borçlanması var.
Hı hı.
Onu ilave edebiliriz.
Onu da sormuşlardı.
Onlarınki, evet.
Onu da sormuşlar.
Onlarınki biraz farklı. Onların borçlanmaları da biraz yüksek ve Bağkur'a sayılıyor. Onlarınki biraz farklı.
Hı hı.
Onlar zaten destek almadan kendileri pek yapmıyor. Mutlaka destek alıyorlar yurt dışı borçlanması. Biraz özellikli bir konu.
Borçlanma konusunda da 3 madde oluyor o zaman. Askerlik, doğum ve yurt dışı olarak.
Bir de işte geçen bunlar en yaygını.
Yurt dışı.
5510'un 41.
Evet.
maddesinde zaten borçlanmalar başlığı altında yazıyor.
Tamam.
İşte avukatların borçlanmalar var.
Tamamdır.
Bunlar çok yaygın, en yaygınlarını biz söylüyoruz. Yani şu anda vatandaşlar en çok yararlanabileceği şeyler doğum borçlanması, askerlik borçlanması, bir de yurt dışı borçlanması.
Hı hı.